Evet, şimdi arkadaşlar hazır mısınız? Size bir şov yapacağız. <laughs> Mükemmel bir şov. Benim hesabım nerede? Burada yatıyor, uyuyor. Neyse, önemli değil. Şimdi TC'yi göstermekle başlamak istiyorum. TC'nin içinde şu şekilde şu kadarcık bir HQ'muz var.
Bunlar yemek
Şöyle şurada doyamayacağınız kadar birazdan göreceksiniz devamı. Kamplarımız var. Karma karışık şekilde biraz kusura bakmayın ama şimdi HQ'ların devamlarını görmeye üzeresiniz. Bu şekilde. M2'ler falan da var hani görüldüğü üzere. Bunun altında şöyle kumaşlar falan var. Bunu göstermişim sanırım. Şimdi burada bu şekilde sülfürler var. Böyle işte HQ'lar, kamplar, böyle hazmat setleri falan.
macerasına
Böyle çer çöp şeyler. Burada böyle baruta döndürülmüş işte sülfürler falan var. Burada böyle atılmaya bekleyen şeyler.
Klan Base
Burada HQ'ların devamı, sonra barutların devamı ve roketler var.
Klan Base. Bir şey soruyorum. Klan Base.
<laughs> Hayır dur. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar biz 2 kişi oynuyorduk. Takım 3 kişi evet ama arkadaş kısa bir süreliğine geldi gitti. Eşimle beraber oynuyorduk. Bir tane base raid dedik. Aldığımız sonuç bu. Ve şöyle bir dipnot geçmek istiyorum. Bu bir resmi sunucu arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle şey sunucusu değil.
Kaç kişiler hayatım onları da söyle.
PvP sunucu değil. Adamlar 2 kişi oynuyorlardı. Biz de 2 kişiyiz.
İki kişiler.
3 müydüler onlar? Hep 2 çıkıyorlardı ya. 2. Şimdi size birazdan videonun sonunda kanıt olsun diye de resmi sunucuda olduğumuzu da göstereceğim zaten. Şöyle küçük küçük kutuları da göstereyim. Artık kutular içeri sığmadığı için dış kutulara koymak durumunda kaldık bu şekilde. Yani böyle. Şimdi birazdan base'in geri kalanını full HQ yapmayı ve oyunu salmaya düşünüyoruz. Yani çünkü böyle bir saçmalık bilmiyorum, biz hayatımızda hiç görmedik. Bir resmi sunucuda özellikle. Ve bunu böyle bir hatıra olarak saklamak hem de sizlere göstermek istedik. Umarım izleyeceğiniz bu video size keyif verir.
Keşke çekebilseydik.
Şimdi sunucunun resmi olduğunun da kanıtını gösterelim buradan. Zaten bakarsanız görürsünüz.
Keşke şey yapsaydık hayatım.
Kesinlikle şey değil.
Keşke kanıt olarak çekseydik ama kanıt olarak neden çekmedik? Arkadaşlar
Aklımıza gelmedi ki video çekmek ya.
hayır, video çekmek için girmedik oyuna. Bayağıdır zaten bu aralar video çekmiyordum.
O yüzden kendi çapımızda oynayalım dedik. Ama arkadaş
Yani biz küçük küçük raidler atıyorduk. Gerçi her attığımız raidden güzel şeyler aldık evet ama hani kendi çapımızda eğleniyorduk. Wipe gelene kadar takılıyorduk. Ama bu takılmamızın dışında bir şey olunca dayanamadık. Göstermek istedik. Böyle bir HQ'ları üstünde toplamak istiyorum. Pardon.
ama şeyde şeylere kadar
Ne kadar evet, HQ'muz var bir hesaplayacağız. Ona göre bir base'de HQ yapma işlemi yapabiliriz. Şöyle silah feneri olan bir şey. Ha, hiç gerek kalmadı buna da. Işık yanıyor.
her şeyi de göster aşkım yani.
Şöyle.
Nasıl fight attığımızı ve yapmış olduğumuz taktiği de gösterirsen.
Şimdi burada bir 76 tane daha falan var kesin olarak. Var mı başka? Önce ona bir bakalım. Şuraya bakalım. Şu an 229 tane istiyor bu haliyleyken.
Bu ne?
Ha, burada da var. Hı?
Çok isteyecek o zaman. Şu haliyle
Çok çok ister. Yani aşkım şu etrafı full dönmemiz çok zor.
tamamen yapmayalım. Sadece alt katı dön şimdi. Şu alt katı komple dön.
Alt katta dönsek yani saçma olur be. Her türlü üstten açarlar yani ve içeri atlarlar. Manasız olur. Tamamen üstleri böyle full kapatmamız da lazım bir de. Üst katı. Gerek yok bence ya. Sence var mı gerek? Ha, ne yapılabilir? Bu HQ ile seni yukarıda uyutabiliriz istersen üst katta. Ana main'e girecekler çünkü.
Üst kattan girip beni alıp giderler aşkım.
Kim gelip alıp gidecek seni? Bak şimdi bekle bir. Götüreyim seni göstereyim.
Lan bu HQ'de yukarıda uyusam ne aşağıya komple kaybederler. Bak alan değil.
Yani de.
Aşağıdaki şeyi de alsam
Dur şimdi. Neyse arkadaşlar videoyu burada böyle bitirelim. Bizim yapacağımız...
Hayır hayır şeyi göster bak gündüz olmuşken şimdi bırak benim üstümdekileri.
Hı? Ha, onu mu göstereyim? Dur.
Aynen göster.
Şey diyorum ben.
Fight attığımızı göster. Nasıl bir taktiği taktik uyguladığımızı göster.
Sen buraya şifre girmemiş misin hala? Hı. Yani şöyle buralarda uyuyabiliriz yani. Ama üstten girerlerse. <laughs>
Sen bir de çok rahat giriyorlar yani.
Evet, buralara şey atalım ya.
Evet.
Garaj falan atalım. Şuraya garaj atalım, buraya garaj atalım.
Zaten garajımız açık. Bu arada arkadaşlar bu evi de başka bir adam raidledi. Ben geldim.
<laughs>
Sessizce yaklaştım tabi. Raidlediği bölge açıktı. İçeriden kapatmış. Kendini içeriye, yani kendisi içeride raidlemeye devam ediyordu.
Benim hesabım lazım bana.
Şeyi kırıp, TC'yi kırıp kendine bir kapı attı ve içeride raidlemeye devam etti. Tabii benim biliyor dışarıda pompalıyla koştuğumu.
Geri zekalı adam naked çıkmak istedi. Raid dedi yani kırdığı nokta yüksekte kaldığı için ona güvendi ama ben Fatma'ya söylemiştim, beni boostladı gelip içeriye. Bu geri zekalı naked bir şekilde çıkınca dışarıya odunlarla işte metallerle kırar kırmaz yani TC'yi bu bir şeyler atmadan ben bunu öldürdüm. Daha TC'sini bile içeri atmamış gerizekalı. Ben de TC attım dışarı ve dışarıdan kapattım bu evi. Kapatınca bu geldikçe biz bunu dışarıda öldürdük. Geldikçe dışarıdan diğer evde öldürdük ve bu evi de bu adam bizim karşımızdaki evmiş. Yani biz bu evi ondan almıştık. O adam bize bilendi. Fatma geldi üst roof'a çıktı. Roof'tan Fatma bunu izlerken Fatma İngilizce bir şeyler söyledi. Ne söyledi artık sana?
Bu ev senin mi falan diye sordu işte. Sonra sana item falan vereceğim ama benim evim çok uzak falan filan dedi.
O sırada ne yapıyor aşkım? Karşıda eve gitmiyor bu çakal.
Evet.
Karşı eve gitti. Ben de anladım olayı, şimdi bir şey vereceğim falan filan. Dertip evim uzak. Evim uzak deyip karşı eve girmesinde ben olayı kavradım. Hemen gittim onun evine.
Evet, şu ev arkadaşlar bakın.
Aynen. Onun o evine pustum arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz bu eve pustum. Pusunca bekledik işte, o anda geleceğini biliyordum. Fatma'yı öldürdü yani düşürdü, öldürmedi, tam bitirmedi. Fatma yerde sürünürken Fatma'ya doğru koşarken direkt raid atacaktı büyük ihtimalle. Ben de arkadan zınk diye indirdim baba. Oradan geldi mi? Oradan geldi bize 4C4 mü gelmişti? Evet. 4C4 gelmişti. Oradan da bunun girdiği bu içerideki kapıların raidine girdik. Yani raidimizi yapmış olduk bu sefer. Onun koyduğu kapıları kırdık. Bu evi aldık. Bu evi aldığımızdan beri farklı fonksiyonlar bir şekilde güçlendiriyoruz. Adama karşısını gençlendirdik. Adam da abi bu bütün lootları nasıl biriktirmişse artık bu evde anlamadık. Şu görmüş olduğunuz evde 4 kare ev burası değil mi hayatım? 4 kare etrafı fake
Şuradan kapısı vardı. Biz mühürledik. Sonra şurada bir tane taretimiz, şurada da bir tane taretimiz vardı onlara bakan. Çıkışları engellendi. Çünkü zaten sadece şuradan bir roof'a çıkışları vardı. Zaten başlangıçta ben roof camp'lik yaptım bir süre. Ondan sonrası zaten gerek kalmadı. Taretler görevini yerine getirdi. Şurada da zaten bizim evin önünde taretler vardı işte. Yerleri belli zaten. Şurada ve şurada. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle kısa bir keyifli ya da bize göre keyifli diyelim bir video olsun istedik. Teşekkür ederiz.
Aynen.
Böyle sonlandıralım.
Kendinize iyi bakın.